Look. Eh. Mo. Nice, nice, nice sex with up up. My flexi karmam. Hiç eksik kalmam tüm gece always bam bam. Bitch on like belle, yedi gram belle. Baby nerede viski, sevmem tuzlu kahve. Bardak yoksa da sorun yok, şişe şişe fondip. Kime sorsam hemen dedi sana çoluk çocuk. Benimle karşı karşıya gelme kola götü. Minnet eylemem kimseye keke ondan tekim. Senin gırtlağını sikerim hiç kalmam tutuk. Atmam nutuk hiç boşa hepsi kötü. Bana kolay gelmeye başladı artık bu iş. İnşallah sıkılmam yoksa durum kötü. Ko ko kola götü devir kötü azametim en az senin eli katın. O- o- Olay budur soru sorma fazla bana bu miladın yok yüz. Çöpe attım merhameti kalbim sanki delaletin eli tonu. Bana lazım en az iki uçak çünkü taşaklarım ayrı. Konuş konuş. Okey. Son gaz. Bastır Rumi durma. Takmam R'ye. Artık yavaşlamam. Nice sex with up up. My flexi karmam. Hiç eksik kalmam tüm gece always bam bam. Bitch on like belle, yedi gram belle. Baby nerede viski, sevmem tuzlu kahve. Nice sex with up up. My flexi karmam. Hiç eksik kalmam tüm gece always bam bam. Bitch on like belle, yedi gram belle. Baby nerede viski, sevmem tuzlu kahve.
El Cholo.